Ne?
Sen-
<laughs> Hoş geldin Elwind.
Hoş bulduk.
Abi artık Elwind o kadar sık burada ki yani gerçekten.
<laughs> Aynen.
Oh.
Ş- Şey ya Ferit arkadaşlar, Ferit tuvalete gitti herhalde.
Ferit.
Ferit, evet abi tuvalete gitmiş.
Alo.
Ha, geldi.
Ferit abi.
Alo Ferit.
Geliyor mu?
Ferit.
Alo.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Sizin <laughs> harbiden çok benziyorlar ya.
Abi Kemal Kemal nerede abi? Kemal gelmedi.
Aynen bir Kemal eksik aynen. <laughs> Yok artık ya. Hoş geldiniz gençler. Sizin bugün
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
aynen, yapacağınız şey nedir?
Boş.
<laughs> Nasıl? Nasıl yani?
Ferit şarkı söyleyecek.
Evet, sen ne yapacaksın?
Ben de Ferit'i dinleyeceğim.
Ha, ne- nasıl yani? Dinlemeye mi geldin?
Hayır hayır. Bir diyalog falan kuracağız.
Ha, okey, tamam o zaman sizi bırakıyorum. Ay, sizi bırakıyorum. <laughs> Tamam, size bırakıyorum.
Ben ben bir şarkı söyleyeyim ya.
Hı. Söyle bakalım.
Tabii Ferit abi nasıl istersen.
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim. Ee, şöyle giriyorum. Hemen kısa böyle. Çok iyi bir parçadır. Hani sesim güzel. Hani o yüzden kasmaya gerek yok.
Abi oha yalnız nasıl benziyor sesler var ya.
Ee, Chat hazır mıyız abi?
Evet.
Okey, chat hazır. Ee, in your head, in your head, they are fighting with their tanks. In your head, in your head, zombie, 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 i, i. <laughs>
<laughs> O, oğlum ortaya karışık her şeyi söyledin Ferit.
Abi bilmiyorum ya.
Alkışlıyorum kardeşim.
Şarkıyı tam bilmiyorum. Karıştı böyle hani. Ama hani gülmeyin abi.
Tamam tamam özür dilerim. Sen başka bize yeteneklerini sergileyebilecek.
Sesim iyi değil mi yani?
Yo harika harika canım, çok iyi bence.
Abi ben düştüm.
Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık yani gerçekten.
Çok ya biliyorum. Aynen. Aynen aynen. Çok sağ olun.
Bir şey söylemen yok mu Ferit? Bu benim öyküm.
Aa, aynen. Abi en güzelini dur dur dur. Bir saniye. Bu benim öyküm birazcık yaralı. Kalbimin pek çok yeri yamalı of. Kan akar kanadımdan düşer yere. Yere kalanım. Galiba bu kadardı. <laughs>
<laughs> Yani şarkı söylemedin ki sen yani.
Abi
Heceledin bir şeyleri, farkındasın değil mi? <laughs>
Ya, ya, ya şey yok, beat yok hani.
ama şöyle bir şey var. Ben ben söyleyeyim. Onu ver.
Ferit hoş geldin bu arada.
Abi beat olsa normalde sesi çok iyi Ferit abimin de.
Bulduk abi.
<laughs> Yok sen değilsin.
Beat yok.
Gerçek chatte Ferit var. <laughs> O yüzden.
Gerçek Ferit mi geldi?
<laughs> Evet.
Evet abi.
Cidden mi?
Sahibi geldi, kaçın. Sahibi geldi. Kaç.
<laughs>
Kardeşim seni sağdan alalım. Gerçek Ferit geldiyse sıkıntı biraz.
Kaçın abi ya.
Aynen. Ee, ne olacak şimdi?
Bilmiyorum.
Topuk yapacağız oğlum.
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
En son bayağı bir önce iletişim kurmuştum.
Aynen kaç bence.
<laughs>
Ee, bilmiyorum. Yayında değil mi ya Ferit abi?
Yo değilmiş. <laughs> E hadi bir şeyler daha söyle o zaman.
Oğlum chat
Ee,
var mı şarkı başka?
Peki gerçek Ferit versus Fake Ferit'in ses yarışması yok mu? bir ve bir.
Gerçekle yalanı ayırt etmeye çalışma şeysi. <laughs> Aynen.
Evet.
Bir dakika.
Güzel content.
Evet abi, bu arada gerçek Ferit gelmiş. Hoş geldin Ferit.
Tamam. <laughs> Okey tamam. Söylemeyeceksin herhalde. Şube açacağım illere demiş Ferit.
<laughs> Harbi,
cidden öyle ya bu arada gerçekten.
Hmm. Söylemeyecek misiniz?
Ya şu an e, şey öğrendim ya ben. Spor salonları kapatılmış.
Evet.
Virüsten falan. Ya benim hedeflerim vardı şimdi. Bir yıldır yapıyorum. Hani kapatmışlar falan, evde ne yapacağım onu düşünüyorum.
harbi mi diyorsun?
Aynen.
Abi Elwind'in sesi çok benziyor.
Oğlum
Evet.
abi ben spora başlayalı bir ay oldu. Kendi teorimi deneyecektim. Yalan olmuş. Geçmiş olsun abi.
Ne abi teorin ne?
Abi Levo bir ayda elli kilo vermiş. Ben de spora başladım. Bir ayda elli kilo vereyim. Kendimi yok edeyim dedim. Yattı amına koyayım.
<laughs> Ay Allah'ım ya.
Evet abi. Koronavirüs yüzünden arkadaşlar kaldık böyle.
İyi bakalım. Teşekkür ederiz. Ee, Çakma Ferit ve Çakma Elwind.
Dur, çakma demeyelim.
Ha. Nasıl yani?
Replika. Çakma demek hayır olmayız da
Davalık olursunuz ha, haberiniz olsun.
Hayır fake abi.
replika.
Yani marjinal lütfen.
Abi replikayız. Kardeşim fake ne demek biliyor musun?
Ne
Biraz
Ne demek abi?
demek?
ben de bilmiyorum. Biraz kötü bir terim.
<laughs>
İtici geliyor abi çakma falan.
Ne de, ne denmesini istersin peki?
Abi bize replika deyin. Daha havalı.
Çok mu fark etti?
Replika.
Aynen. Bence daha güzel oluyor.
Abi her türlü hani on numara, hiç sıkıntı yok.
Evet abi.
Nice.
Bu kadar.
Teşekkür ederiz. Çok memnun olduk.
Rica ederim.
Zaten her yarışmada sizden mutlaka birer tane geliyor. <laughs> Ka- Katıldınız mı hiç önceden?
Evet.
Elwind sen geldin galiba değil mi?
Ben geldim. Birinci oldum. Çıktım gittim.
Evet. F B I sen de geldin.
Evet.
Daha önce gelmedim ben ya.
Allah Allah. Ortalıkta bir sürü var o zaman yani sizden.
Aynen abi biz bir sürü var.
<laughs> Teşkilat.
Değil mi?
Ferit şube açacakmış zaten. Fake Bıçınlarına.
Evet evet.
Şey e, bir ıslık e, alalım şeyden.
Ha.
Ne?
Kaan'dan.
Islık mı?
Islık.
Öttüreyim mi?
Aynen.
Keke bir keko ıslığı yapmış.
Süper ya.
<laughs>
Insta verebiliyor muyuz?
Insta paylaştık zaten.
Attık zaten.
Aynen aynen. Paylaşıyoruz zaten.
Paylaştınız mı?
Evet.
Ha, Batu nokta com aynen.
Ay teşekkürler gençler. Kendinize çok cici davranın. En azından biraz keyfim yerine geldi. <laughs>
Niye, ne oldu ki?
<chuckles>
Muhabbet mi edeceğiz? Yani sen de Elwind uzattıkça uzatıyorsun. Gönderemedim seni bir ya. <laughs>
Evet. Geçen de öyle olmuştu. Boş yaptım fazla.
Evet ya, seni gönderemiyorum. Sen ne zaman gelsen buraya çakılık alıyorsun. Hadi görüşürüz.
Aynen.
Kendine iyi bak Elwind.
Tamam. Görüşürüz. İyi yayınlar.
Teşekkürler F B I, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ve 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 gelsin bakalım yine tatlı ve beni eğlendirebilecek biri.